Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın doğum günündeyiz. Ee, bugün ile bugün Hazreti Ali Aleyhisselam'la ilgili çok şey söylenebilir, çok şey konuşulabilir. Hazreti Ali'nin e, faziletleriyle ilgili. Ben iki nokta arz etmek istiyorum. Biri Hazreti Ali Aleyhisselam'ın annesiyle ilgili. Hazreti Aleyhisselam'ın doğum günü ve Hazreti Ali Aleyhisselam Şia Sünni bütün hadisçilerin mütevatir diye naklettikleri hadislerce sabittir ki Kabe'de dünyaya gelmiştir. Kabe'de nasıl dünyaya gelmiştir? Ee, bu naklediliyor. Arz edeyim ki bu nakiller değişik kitaplarda geliyor. Onlardan birisi Hazreti Abbas Peygamberimizin amcası naklediyor. Ben burada dikkatinizi çekmek istediğim e, Hazreti Ali'nin annesinin duası nakledilmiş. Geliyor Kabe'nin yanına ve bir münacatı var. Allah'la münacat ediyor, dua ediyor. Bakın bu duadan da anlaşılan nedir? E, tarihte dersinde arz ettik. E, Hazreti İbrahim'in tevhid dini devam ediyor. Az da olsa devam ediyor. Bakın Hazreti Ali Aleyhisselam'ın annesi şöyle diyor. Rabbi inni mu'minetun bike ve bima ca'a min indike min rusulin ve kutubin. Diyor Rabbim ben sana iman etmişim. Ben sana mu'minetun bike, ben sana iman etmişim. Ve bimen ca'a min indike min rusulin. Senin katından gelen peygamberlere de ben iman etmişim. Ve min kutubin. Senin katından gelen kitaplara da ben iman etmişim. Ve enne musaddigun bi kelami ceddi İbrahim'il Halil. Ben ceddim İbrahim Halil'in sözünü tasdik ediyorum. Ve enne ennehu benal beytel atik. O İbrahim'dir ki bu evi, Kabe'yi yaptı. Febihakkillezi bena hazel beyt ve bihakkil hakkil mevlud ellezi fi betni lemma yesserte ala viladeti. Allah'ım bu evi yapan İbrahim'e sana ant, ant veriyorum. Onun hürmetine. İbrahim'in hürmetine ki bu evi yapmıştır. Ve karnımdaki çocuğun hürmetine senden isteğim budur ki bu doğumu bana kolaylaştır. Bu cümleyi söylüyor. Ee, Hazreti Abbas Peygamberimizin amcası diyor ki Kabe'nin diyor duvarı yarıldı. Ve Hazreti Fatıma binti Esed, Hazreti Ali'nin annesi içeri girdi. Ve sonra duvar kapandı.
Şimdi bu şeye bakarsanız cümlelere inne mu'minun bike ve bi resul rusulike ve kutubike ve bi kelamı İbrahim Halil ceddi. Allah'ım ben sana iman etmişim. Senin peygamberlerine iman etmişim. Senin kitaplarına iman etmişim. Ceddim İbrahim'in sözüne de iman etmişim. Bakın bu tam bir tevhid dinidir. Yani Hazreti İbrahim'in ve Hazreti İsmail'in o dini, Hanif dini e, Mekke'de korunuyor. Hazreti Ali'nin annesi de, babası da, dedeleri de bu dine aittir. Ki hem Hazreti Ebu Talib'in e, şiirlerinde bunlar var. Elbette Hazreti Ebu Talib'le ilgili vefatında yine bazı programlar oluyor, konuşuluyor ama Hazreti Fatıma binti Esed hakkında genelde hiç program yapılmıyor, konuşulmuyor. Biz de dedik ki Hazreti Aleyhisselam'ın doğum gününde bu mübarek mümin kadın hakkında konuşalım. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın annesi. Ki Kabe'ye giriyor, duvar kapanıyor ve diyor ki oradaki herkes şaşırdı. Böyle duvar yarıldı ve Fatıma da içeri girdi. Gittiler duvara baktılar ki duvar kapanmış, duvarı aşmak mümkün değil. Gittik diyor kapıya. Kabe'nin diğer tarafında tam ters tarafıdır. Arka tarafında kapı var. Kapısında ne yaptıksa kapıyı açamadı. Orada anladık ki bu bunun bir hikmeti var. Bu Allah'ın hikmetidir. Allah Fatıma binti Esed'in Kabe'nin içinde kalmasını ve doğumunu gerçekleştirmesini istiyor. Ve etrafında bekliyor. Üç gün diyor bekledi. Üç gün bitti. Dördüncü gün o duvar tekrar yarıldı. O duvar tekrar yarıldı ve Hazreti Fatıma binti Esed kucağında bir nur çocukla, nur yüzlü bir bebekle dışarı çıktı. Ve dedi ki gayipten bana bir ses geldi ki onun ismini Ali koyun. Onun ismini kendi ismimden almışım, veriyorum. Ona Ali deyin. Yani Hazreti bu hikaye, yani bu tarih olayı Hazreti Ali Aleyhisselam'ın annesinin yüceliğinin, faziletinin e, faziletinde yeterlidir. Yani hem bu duasıyla bu olayda onun muvahhid, tevhid inancında olduğunu anlıyoruz. Hem de ki Kabe yarıldığında başka bir insan olsa korkar, kaçar. Ama Hazreti Fatıma binti Esed sanki ne yaptığını biliyor. O öyle bir davet var, onun farkında ve içeri giriyor.
Normalde böyle bir şey kim karşılaşırsa korkar kaçar. Demek ki Hazreti Fatıma binti Esed o Allah'ın davetini duyuyor. Melekler mi artık davet ediyor? O söylediği sözdeki Allah'ın sözüdür. Ben kendi ismimden onu adını koydum Ali. Bu cümleden anlaşılan yani Allah vahyediyor, ilham ediyor Hazreti Fatıma binti Esed'e. Bazılarına ağır gelebilir ama Kur'an-ı Kerim diyor ki biz Musa'nın annesine vahyettik. Allah daha önce Musa'nın annesiyle konuşuyor. Allah Hazreti İsa'nın annesiyle de konuşuyor. Hazreti Ali'nin annesiyle niye konuşmasın? Bunda yadırganacak bir şey yok. Hele Hazreti İsa ve Meryem'i de Hazreti Ali ve annesiyle kıyasladığımız zaman bambaşka bir fazilet ortaya çıkıyor. Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı dünyaya getirecek, Beytül Mukaddes'ten dışarı çıkması lazım. Burası Allah'ın tertemiz evidir. Burada doğum, doğumu gerçekleştiremezsin. Dışarı çıkarılıyor Beytül Ekdes'ten. Ama Hazreti Ali'nin annesi Kabe'nin içine davet ediliyor. Buna da baktığımızda Hazreti Ali'nin Hazreti İsa'ya ve annesinin de onun annesine olan fazileti en azından bu doğum gününde, doğum şeklinde ortaya çıkmış oluyor. Böyle bir zattır, böyle mübarek bir zattır Hazreti Fatıma binti Esed ki Peygamberimizin onun hakkındaki sözünü biliyorsunuz. Vefat ettiğinde Peygamberimiz diyor ki benim bugün annem vefat etti. Fatıma binti Esed sekiz yaşından itibaren Hazreti Peygamberimizi büyütüyor, kolluyor, doyuruyor. Ve Peygamberimiz diyor ki bugün benim annem vefat etti. Hele cenazesi meselesidir, kefenli kendi elbisesinden verilmesidir. Onun e, İslam'ı ki İslam getiren onuncu şahsiyettir. İlk İslam getiren şahsiyetlerdendir Mekke'de. Mumtaz bir fazileti vardır, yeri vardır Hazreti Fatma binti Esed'in. Hazreti Ali Aleyhisselam'a gelirsek, gelirsek bugün onun faziletlerinden Hazreti Ali hakkında şöyle bir söz söyleniyor. E, Camiül Ezdad. Camiül Ezdad ne demektir Arapça? Yani zıtları birleştiren. Hazreti Ali zıtları kendi vücudunda, vücudunda birleştirmiştir. Bir örnek. Bu örneklerden en güzeli Hendek Savaşı'dır. Hendek Savaşı tabi uzundur. Müslümanlar savunmada kalması gerekiyordu. O gelen on bin kişiyle savaşacak güçleri yoktu. Hendek kazdılar. Hendek kazarken de Hazreti Ali de bir işçi gibi orada çalıştı. Peygamberimiz de çalıştı bunlar yerinde. Ve öyle ki artık hendek bitti. Düşman da geldi. Baktı hendek var. Karşıya çıkamadılar. Geç, geçemediler.
Ve Medine muhasara altında, bayanları götürdüler, korunaklı bir eve koydular. Ee, ve erkekler geldi, hendek yanında bir yerdeler. Bir düşman sızması olursa şehri korusunlar. Ama Kur'an diyor ki orada bazıları Allah'a suizanda bulunuyordu. Ki Allah'ım biz bu, bugüne nasıl düştük? Bazıları korkularından yürekleri ağızlarına gelmişti. Böyle bir zamanda düşman ordusundan çok güçlü bir asker, o gün mesela pehlivan denilecek birisi, Emr İbni Abdevud, atıyla hendeğe atlayıp geçebiliyor. Bir dar yer buluyor herhalde. Kendisi ve üç arkadaşıyla bunlar hendekten atlıyorlar. Emr İbni Abdevud çok güçlü bir askerdir. Onun hakkında çok sözler var. Öyle ki mesela şöyle söyleyelim, yüzden fazla teke tek savaşta hep kazanmıştır. Ve o yüzden her savaşa girdiğinde kesin galip gözüyle bakılır ona. Öyle ki gelip Müslümanlardan hel min mübariz dediği zaman, acaba benimle savaşacak kimse var dediği zaman kimse karşısına çıkmamıştır. Müslümanların içinde ancak Hazreti Ali Aleyhisselam. Hazreti Ali Aleyhisselam onun karşısına çıkmak istediğinde bazıları diyorlar ki Müslümanlar ağlamaya başladılar. Dediler ki kesinlikle Ali ölecek. Ali gibi bir yiğit artık yok ve bu Ali gibi yiğit de sadece bir tane, bu şimdi de çıktı gitti Emr ibn Abdevud'un karşısına, şimdi yenilirse artık ikinci bir gönüllü asker bulamayız. Hazreti Ali gibi savaşacak kimse yok. Bazıları, ben yeni duydum nakli, Hazreti Fatıma'ya bakıyorlar bayanlardan, demek ki Medine'de mesela bu olay yankılanıyor ki Emr ibn Abdevud gelmiş ve onun karşısına Ali çıkıyor. Hazreti Fatıma'ya acıyorlar ki kocası genç yaşta ölecek. Yani kesin bakıyorlar Hazreti Ali'nin ölümüne. Arz ettim bir yerde bazen abartılı olabilir. Emr ibn Abdevud bin kişiyle savaşmış tek başına ve onları yenmiş diyorlar. Abartı olabilir, yüz kişi olabilir mesela, bilmiyorum ama nakil budur, bin kişi. Yüzlerce teke tek savaşta da herkesi yenmiştir. Zırhları vardır, üst üste böyle giydiği zırhlar vardır. En üst zırhı da süslü bir zırhtır ki bin dinara onu yaptırmıştır. Hele silahları, atı falan. Öyle ki her savaşta da karşı karşıya geldiğinde onunla savaşmaya cüret ettiği zaman eden adama diyor ki benden üç dilek dile. Yani son dileklerindir. Yani öleceksin. Hazreti Ali onun karşısına çıkıyor. Peygamberimiz dua ediyor. Peygamberimiz kendi emmamesini Hazreti Ali'nin başına sarıyor. Kendi kılıcını ona veriyor. Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam Hazreti Ali Ekber giderken nasıl arkasına dua ediyor? Bir rivayette sakalını eline alıyor ve yaşlı gözlerle dua ediyor. Peygamberimiz de aynı şekilde. Peygamberimiz bir eline sakalını alıyor. Böyle Allah'a yalvarıyor ki Allah'ım Bedir'de Ubeyde'yi kaybettim. Uhud'da Hamza'yı kaybettim. Bugün Ali'yi sen muzaffer kıl ki beni yalnız bırakma. Beni yalnız bırakma. Bakın Peygamberimizin etrafında ashabı yerinde, şehir yerinde ama Hazreti Ali'nin şehit olması Peygamberimiz diyor ki beni yalnız bırakma. Ve ente hayru varisin. Sen mirasçıların en iyisisin. Yani Ali benim mirasçımdır. Bu manaya geliyor. Hazreti Ali Aleyhisselam'ı bu şekilde duaya, gözleri yaşlı, elleri duada Peygamberimiz uğurluyor. Bu cümlesi de meşhurdur ki berezel İslam'ı kullah alel kufri kullah. İslam tamamıyla küfrün karşısında diyor. Hazreti Ali Aleyhisselam, Ali Aleyhisselam İslam'ın tamamıdır. Ve küfür karşısında İslam'ı savunmaya gitmiştir. Hazreti Ali diyor ki ben savaşıp döndüğümde Peygamber yine o şekilde gözleri yaşlı dua ediyordu. Hazreti Ali Aleyhisselam savaşırken Peygamberimiz o dualarına devam ediyor. Ta Hazreti Ali Aleyhisselam geri gelene kadar. Bu şekilde Hazreti Peygamberimiz zor durumda görüyor kendisini Müslümanları. Ki bu savaşta Hazreti Ali'nin galip gelmesi lazım. Savaş başlamadan Hazreti Ali Aleyhisselam geliyor. Bakıyor ki bu adam savaşmaya e, istekli. Hatırlatıyor. Diyor sen savaşta karşı taraftan üç tane istekte bulunurdun. Benden niye sormuyorsun? Diyor evet doğrudur. Ee, önce tabi Hazreti Ali savaşmak istemiyor. Diyor ki senin kabilen benim kabileme yakındır. Biz akraba sayılı, amcaoğlu sayılırız. Sen git, sen gençsin, seni öldürmek istemem. Hazreti Ali diyor ki hayır ben ama ben seninle savaşmak isterim. Ben seni öldürmek isterim. Diyor ki tamam üç dilekte bulun. Bakın. Hazreti Ali Aleyhisselam ne yapıyor? Kur'an, Peygamberimiz biliyor ki el mümini keyyis. Mümin akıllıdır. Hazreti Ali diyor ki her üç istekten üçünü de kabul edeceksin. Öyle söz veriyorsun. Evet söz veriyorum. Diyor birinci isteğim Müslüman ol. Gel Allah'a peygamberi kabul et. Şaşırıyor bu istek karşısında. Yok diyor bu olmaz. Diyor kendine söz vermedin mi? Üç dileği kabul edeceğim diye. Yok diyor. Bunu geç. O zaman ikinci dilek Peygamber Hazreti Ali diyor ki savaşma. Git evine. Buradan geri dön. Bizimle savaşma. Bu da bir istek. Yok diyor. Öyle yaparsam kabiledeki, mahalledeki kadınlar bile benimle dalga geçer, bana gülürler. Savaşacağım. Hazreti Ali bakıyor ki yok bu savaşmaya niyetli. O zaman diyor ben e, ayaktayım, atsızım, sen at, atı üzerindesin. Ayak, attan aşağı in, eşit şartlarda savaşalım. Ve aşağı iniyor. Tarih diyor ki o kadar kendisinden emindi ki artık bu ata ihtiyacım olmayacak diye bir darbeyle atı öldürüyor ya da atı, atın mesela dört ayağını birden kesiyor. Sonra at ölüyor.
Bu davranıştan dolayı Hazreti Ali diyor ki ya çok çirkin bir hareket yaptın. Bu yaptığın ne? Bu zavallı senin atın buraya kadar seni getirmiş, şimdi onu öldürüyorsun. Ve ikisi de çevik. Hazreti Ali Aleyhisselam çevik, kahraman, Müslümanların en cesur insanıdır. Emr ibn Abdevud da o zamanın çevik askerlerinden. Öyle bir karşılaşma oluyor ki toz dumana karışıyor. Toz dumana karışıyor, izleyenler görmüyorlar kim nasıl bir hamle ettiğini. İlk hamleyi yapan Emr ibn Abdevud'dur. Silah bakımından da üstündür. Demek ki kılıcı daha üstündür. Hazreti Ali'nin siperini kesiyor. Hazreti Ali'nin siperini kesiyor ve kılıcı Hazreti Ali Aleyhisselam'ın alnına denk geliyor, alnını yaralıyor. Bazı şiirler, Arap şairler diyor ki bir anda Müslümanlar gördüler ki toz bulutuna kan bulutu karıştı. Ve hepsi ağlaştılar. Dediler ki Ali öldü. Bir müddet geçti, baktılar ki o toz duman içinde tekbir sesi geliyor. Anladılar ki Hazreti Ali sağ. Biraz beklediler. Baktılar ki Emr ibn Abdevud yere yıkılmış ama tam ölmemiş, yaralı. Hazreti Ali etrafında dönüyor ve tekbir getiriyor. Tek, tekbir, get, tek, tekbir getiriyor ve sonra onu öldürüyor. Soruyorlar ya Ali sen o böyle bir savaşçı, güçlü bir insan, yere yıkılmış, yaralı, hemen niye öldürmedin? Kalkabilirdi, büyük bir tehlikeydi. Diyor ki İmam Ali Aleyhisselam o yere düştüğünde benim yüzüme tükürdü. Öldürmek istedim, yüzüme tükürdü. Beni gazaplandırdı. Ben kendi gazabımla onu öldürmek istemedim. Ben Allah için cihat ediyorum. Cihadıma nefsimi bulaştırmak istemedim. Tekbir getirdim, döndüm, sakinleştim ve onu Allah'ın rızası için öldürdüm. Ki Peygamberimiz buyurdular, Darbetu aliyyun efsel min ibadeti tegeleyn. Hendek günü, yevmul hendek, Hendek günü, Hendek günü Ali'nin o bir darbesi insanların ve cinlerin bütün ibadetlerinden daha efseldir. İbadeti efsel yapan nedir? Ameli ihlastır. Hazreti Aleyhisselam o zor anda bile ihlası riayet edip Müslümanların başından böyle bir büyük bir belayı def ediyor. Hazreti Aleyhisselam kahramandır, cesurdur. Bu yerinde. Bu Hazreti Aleyhisselam bir yönüdür. Cemul Ezdad, zıtları birleştiren. Burada o zamanın da kurallarıdır ve caizdir. Birisi bir düşmanı öldürdüğünde o düşmanın cebini, silahını, zırhını alabilir. Değerli eşyalarını alabilir. Kendisinindir. O mücahidindir, öldürenindir. Hazreti Ali'nin de onun kılıcını, zırhını almaya hakkı var. Hazreti Ali almıyor. Hiçbir şey almıyor.
Onun kat kat zırhı var. Üstteki zırhı bin dinara yaptırılmıştır. Bin dinar ne demek? Hazreti Ali'ye yıllarca yeter. Hazreti Ali Aleyhisselam bir avuç hurma için gidip işçilik yapıyor. Dediler ya Ali, bazı Müslümanlar baktılar ki Ali geliyor eli boş. Emr yatmış orada, kılıcı, zırhı, eşyaları, ayakkabısı, çizmesi, bunlar hepsini böyle talan edip insanlar soyuyorlar, çıplak bırakıyorlar o zaman. Birisini öldürdükleri, öldürdükleri zaman Hazreti Ali hiç dokunmamış. O demişti ya, senin kabilen benim kabileme yakındır. Ee, sen benim amcam oğlu sayılırsın. Hazreti Ali dedi ki ben amcam oğlumu çıplak bırakmak istemedim. Uzaklıktan bir akrabalık bana nispet verdi. Akraba bağları güçlü olması lazım. Buna Hazreti Aleyhisselam dikkat çekiyor. Başka bir nakil şöyledir. Hazreti Ali diyor ki onu öldüreceğim vakit döndü bana dedi ki ya Ali, beni çıplak bırakma. O zaman çünkü adetidir. Bir karşı taraf öldürdüğü zaman her şeyini alıyor. Elbiselerine kadar alıp çıplak bırakıyor. Burnunu kesiyor, kulağını kesiyor, bedenini parça parça ediyor. Bu şekilde yani bir Hazreti Ali Aleyhisselam o beni çıplak bırakma sözü üzerine diyor, onun zırhına bile dokunmadı. Elbiselerini bırak. Zırhına bile dokunmadı. Keramet. Yani o ölen vakti Hazreti Ali'den bir şey istiyor. Hazreti Ali Aleyhisselam müşrik bile olsa bir insanın isteğini geri çevirmiyor. Şair Hazreti İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam için diyor ve Ehl-i Beyt imamlar için diyor ki onlar kimsenin isteğini la diyerek geri çevirmemişler. Hayır dememişler. Onların lası hayırı sadece namazın teşehhüddendir, teşehhüdündedir ki la ilahe illallah derler. Ehl-i Beyt kimseye diyor la söylememiş. Kapısından kimseye geri çevirmemiş. Onların la söylemesi sadece hayır, namazda Allah başka, Allah'tan başka ilahlara dedikleri la'dır. Hazreti Ali'den böyle bir istekte bulunuyor. Hazreti Ali onun isteğini geri çevirmiyor. Gelip götürüyorlar bunun naaşını. Bunun cesedini, cenazesini evlerine götürdüklerinde kız kardeşinin sözlerini tarih naklediyor. Kız kardeşleri ağlıyor. Böyle bir savaşta kardeşleri ölmüş ve bekledikleri nedir? Nasıl bir cenaze gelecek? Parçalanmış bir cenaze gelecek. Mesela soyulmuş bir cenaze gelecek, çıplak bir cenaze gelecek. Cenazeyi getiriyorlar. Şaşırıyorlar, bakıyorlar ki cenaze hem işkence izi yok hem de ki elbiseler, zırhlar, her şey yerinde. Ayakkabılar, kılıçlar hiç dokunulmamış. O kız kardeşlerimiz diyor ki kimle savaştı diyor kardeş.
Diyorlar ki Ali İbni Ebi Talip'le savaştı. Kardeşinizi Ali öldürdü. Diyor ki kardeşimi bir mert öldürmüş. Bir cevan mert öldürmüş ki kardeşimi onun zırhına, eşyasına dokunmamış. O diyor ki ben kardeşimi çok seviyordum. Eğer kardeşim diğer ölüler gibi parçalanmış bir şekilde, elbisesi soyulmuş bir şekilde gelseydi ben ömrümün sonuna kadar diyor ağlardım kardeşime. Ama şimdi ağlamayacağım. Çünkü onu öldüren mert bir insan. Kerametli bir insan. Hazreti Ali Aleyhisselam kerameti, cesareti aynı anda birleştiren bir vücut. Savaşta cesurdur, kahramandır ama o kahramanlığın içinde düşman askerine, öldürdüğü askere de merhamet eden bir keramet vardır Hazreti Ali Aleyhisselam'da. Evet, Hazreti Aleyhisselam cem'ul camiul ezdattır. Zıtları vücudunda toplamıştır. O yüzden birileri nefret eder Ali'den, birileri de ölümüne sever Ali'yi. Ondaki o güzellikler insanları mest etmiştir. Hazreti Ali'nin gece ibadetine bakan der ki ya bu insan ömrünü ağlamakla geçirmiştir. Bu Allah'a yakaran ibadeten bir abiddir. Ömrünü sadece ağlamak, ibadet, namazla geçirmiştir. Gündüz onu savaşta kahramanlıklarını gören der ki bu yiğit kahraman ömrünü savaşta geçirmiştir. Hazreti Ali Aleyhisselam gecenin abididir, arifidir, gündüzün kahramanıdır. Cem, camiul ezdattır. Zıtları bir, bir, bir yere toplamıştır Hazreti Ali Aleyhisselam. Evet, onun doğum gününü tekrar müminlere e, mübarek olsun diyoruz, kutluyoruz. Allah Teala bizleri o mübarek imamın yolundan ayırmasın. Onun şefaatini bizlere nasip eylesin. Onu tanımaya ve onun sevgisine bizleri hakkıyla layık ve nasip etsin bizlere inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.